Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın kanalımıza. Şimdi oyuna başlayacağız. 20 like gelirse korku modu Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Sizin için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olursunuz. Sizin için korku Brawl Stars oynarım. Şimdi oyuna başlıyoruz. 78 oldu. Frank var arkadaşım. İyi. Ben de El Primo. Bekle, bir taktik deneyeceğim. Zıplatma şeyi var mı? Frank'le El Primo yapılır. Kıralım El Primo şunu. Gel bakalım. Ha. Gel. Ha. Gale'ı da öldürdüm. 4 yükümüz var. Ben alacağım Frank. Sen hızlı koşamazsın. Ona hızlı koşuyor. Heh. Aldım. 3 kişi var. Orada Tara var bir tane. Gel bakalım. Gelin gelin gelin. El Primo geldi. Öldüm. İşte çift hesaplaşma arkadaşlar. Kim yener? Yorumlarda yazın. Ah, öldüm. Frank. Al yüklerimi. Heh, iyi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğdum. Aferin Frank. Bir şeyler biliyorsun. Şurada Darle var. Gel bakalım Darle. Gel. Öldüm. Ya ikinci olduk arkadaşlar. Bir daha oynayalım. Hadi. Heh. Bir daha oyuna girelim. Oyuna başladık. Takım arkadaşım Rico. 3 kere oynayacağım, sonra videoyu kapatacağım. Ah, gel buraya Brock. Ah. Hayır Rico. Öldük, 5. olduk. Bir daha oynayalım. Olsun. -6 yedik. Çünkü El Primo'm 20 arkadaşlar. -6'yı yemem lazımdı. Bir daha oynayalım. Son oyunum.
Oyuna başladık. Takım arkadaşım Tara. O kıyafetini almış. Hadi git git. Ben Tara'yı istiyorum arkadaşlar ama çıkmıyor. Hep büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Hiç çıkmıyor hiç. Ne olursunuz destek verin çıksın. 20 like atarsanız ne olur adam çıkar belki. 20 like atarsanız. Hadi. Ne oldu? Öldürdü, 3 takım var. Gel bakalım. Bak. Ya özel gücünü boşa kullandı Tara. Ölür mü ya? Ya aldım. Ha, Poco'ya gitti be. Doğdum. Bekle. Hareket etmem lazım. Ha, hesaplaşma. Ya öldüm. Hemen de ölüyorum ben ya. Hep adamlar benim üstüme üstüme geliyor arkadaşlar. Gel. Hadi. Hadi. Ya ikinci olduk. Bu videonun devam gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.